Kaymakam Bey, mektebin yeniden açılacağını duydum. Muallime ihtiyacınız varmış.
Evet, doğru duymuşsunuz.
İzniniz olursa ben bu vazifeye gönüllüyüm Kaymakam Bey.
Ne? Muallime mi olmak istiyorsun?
Evet, Nazlı ablam gibi. Onun bıraktığı yerden bayrağı devralmak istiyorum.
Fakat daha sizin tevellütünüz kaç Zeynep Hanım? Bu iş için çok genç değil misiniz?
İdadiyi bitireli iki yıl oluyor. Bildiğim kadarıyla muallim olmak için bu kafi bir seviye.
Evet. Tahsiliniz yeterli. Ancak başka hususlar da var.
Hepsini biliyorum. Nazlı ablamdan feyz aldım ben. Onun tatbik ettiği usulleri ve çocuklara gösterdiği muameleyi aynıyla tatbik edebilirim.
Zeynep Hanım, mesele bu değil. Müsaade ederseniz sözümü bitireyim. Bana kalırsa henüz bu vazifeyi kaldıramayacak kadar toysunuz. Siz daha evlatlarımıza sözünüzü bile dinletemezsiniz.
İnanın yanılıyorsunuz. Böyle durduğuma bakmayın. Yeter ki bana bir şans verin. O vakit göreceksiniz. Bu vazifeyi çok istiyorum ben.
Zeynep Hanım, bu işlerde heves yetmez. Tabiatınızın da muallimelik vasfına uygun olması lazım. Maalesef sizi...
Ne olur kestirip atmayın. En azından bir kere daha düşünün.
Peki. Son sözümü söylemiyorum. Ama boşuna umutlanmayın. Kararımın müsbet olacağını sanmıyorum.
Peki, sağ olun. Sizi meşgul ettim. Ancak şunu bilin, ben bu sorumluluğun gayet bilincindeyim. Hayırlı mesailer.
Ne dedi Zeynep? Söyle, ne oldu?
Muallimeliği bana yakıştıramadı. Daha çok toymuşum.
Olmaz mı dedi yani?
Kati cevap vermedi. Kabul etmeyecek ama çok belli.
Sanki bilhassa bize zıt gidiyor. Biz bu adama bir şey mi yaptık?
Bilmiyorum abla. Sanki çocukmuşum gibi muamele yaptı bana. Senin olmaman da fayda etmedi.
Yürü Zeynep, gidelim buradan.
Matilda Hanım mı? Hiç duymadım. Kimmiş?
Tanımıyorum efendim. Kasabamıza yeni taşınmışlar.
Al içeri bakalım.
Başüstüne efendim. Buyurun.
Buyurun.
Müşerref oldum kaymakam bey. Adım Matilda. Bu da benim yardımcım olur. Memduh.
Kasabamıza yeni taşınmışsınız. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Evvelden kasabanızı ziyaret etmişliğim var. Rahmetli eşim buraların meftunuydu. O vefat edince ben de hatırasına yakın sakin bir yerlere yerleşmeye karar verdim. Epeydir münasip bir yer bakıp duruyordum. Kısmet bugüneymiş. Sonunda gayeme ulaştım.
Hayırlı olsun. Ee, ben size nasıl yardımcı olabilirim?
Kaymakam Bey, bunlar Recep diye bir beyden satın aldığım çiftliğin ve arazilerin evrakı. Tapuda muamelelerini yaptırmak istiyorum.
Bir dakika. Recep Bey dediniz değil mi?
Evet. Tanırsınız herhal, bahsettiğine göre eski muhtarmış.
Mukaveleye bakabilir miyim?
Tabii, buyurun.
Evet. Onun mührü. Her şeyi size sattı demek. Nerede, ne zaman gördünüz Recep Bey'i?
İzmir'de birkaç gün olur. Bir yer aradığımı duymuş olmalı. Gelip buldu beni.
Ne anlattı size?
Ah, ne anlatsın adamcağız. Çok acıdım haline. Onun da oğlu vefat etmiş, vurulmuş herhal. O yüzden duramamış buralarda. Başka memleketlere gitmek istiyormuş. Esasında siz bunları benden daha iyi biliyorsunuz. Bir sorun var kaymakam bey.
Yok, hayır. Öylesine. Nereye gideceğini söylemiştir belki.
Hayır, söylemedi ne yazık. Bir tek artık cenazem gider oralara dedi. Oğlunun yanına gömülmek istiyormuş.
Anlıyorum. Seyfi Efendi,
Buyurun efendim.
misafirlerimize kahve getirsinler.
Peki efendim.
Halifelik hazinesinin artırılması için gerekli bildirimleri hazırladım Halife Hazretleri. İsteğiniz üzerine Ankara'ya Başvekil İsmet Paşa'ya gönderilecektir.
Anladım. Getir bakalım. Mühürleyip tasdikleyelim. Koskoca devleti Ali Osmani'nin düştüğü duruma bak. Saltanat gitti, ben halife olarak kimlerin eline bakıyorum.
Beni mazur görün. Kendi fikrim diye söylemiyorum. Ankara hükümeti zaten ödenek sağladıkları gerekçesiyle talebinizi kabul etmezse...
Verilmiş sözleri var. Halifelik hazinesinin gücünü aşan giderler için maliye hazinesine destek vermeleri lazım.
Elbette efendim. Cuma olayları, kabuller, saray yaşantısı bunlar ağır külfet.
Bunları onların verdikleri ödenekle karşılamıyoruz başyazman.
Ne yazık hanedandan kalan saray malları gizliden gizliye satışa çıktı bile. Ayrıca yabancı dostlarımızın da yardımı var. Böylece ayakta durmaya çalışıyoruz.
Maalesef duydum Halife Hazretleri. Sizi ve makamınızı bu durumlara düşürdükleri için utanmalılar. Fakat şu an Mustafa Kemal güçlü. Korkum harcamaların mahiyetini kurcalamaları.
Ne hadlerine düşmüş. Onlar kabul etmeyebilir ama ben bu devletin ve Müslüman aleminin başkanıyım. Halifelik makamının haklarını ve vazifelerini ortadan kaldırmak hiçbir idarenin ve hiçbir meclisin elinde değildir. Akılları sıra hanedancılık oynuyorlar. Ankara'dan gelen hiçbir zevat beni ziyarete gelmiyor. Neden? Çünkü akılları sıra ben sadece din işleriyle teşriki mesai halinde olmalıyım. Ben koskoca devleti Ali Osmani'nin kanından olan Abdülmecit.
Haklısınız Halife Hazretleri.
Ben muamelelerinizi hemen başlatıyorum. Bitince haber gönderirim, gelip tapularınızı alırsınız.
Teşekkür ederim kaymakam bey. Kahve içinde. Sizi çok meşgul ettik. Kalkalım biz.
Estağfurullah. Her zaman beklerim. Bir ihtiyacınız, bir sorununuz olursa çekinmeden gelin.
Sağ olun kaymakam bey. Şimdiden kendimi evimde gibi hissettim.
Buyurun beyler, buyurun. Gelmişken sizi tanıştırayım. Matilda hanımefendi, bunlar Reşat ve Eftal beyler.
Memnun oldum.
Bizler de.
Matilda Hanım buraya yeni taşındı.
Öyle mi?
Evet. Recep Efendi çiftliği ve arazileri bu hanımefendiye satmış.
Ne?
Ayakta kaldınız. Ben sizi tutmayayım.
İyi günler.
Ne demek oluyor bu? Kim bu kadın?
Kibar olunuz. Hanımefendi parasını verip mülk satın almış. Ona değil, Recep Efendi'ye kızın.
Şaka mı bu Fikret?
Bunlar şakaya benziyor mu? Ne? Ne oldu güvendiğiniz Recep Efendi'ye? Araziler elinizden uçtu gitti.
Olacak şey değil.
Adama bak ya.
Senin yüzünden. Ben sana Recep Efendi'den gözünü ayırma demedim mi?
Bir de akıllı geçinirsiniz. Küçük ihtiyar bir köylü bile sizi oyuna getirdi.
Bakıyorum senin de pek hoşuna gitti.
Çok konuşma Eftal. Yürü. Sen de sevinme kaymakam bey. Bunların acısı senden çıkacak. Aptal.